Yarın inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu heyeti olarak heyette komisyonumuzdan arkadaşlarla Amerika Birleşik Devletleri'ne, Washington'a gidiyoruz. Yoğun bir programımız olacak. Birçok senatör, Temsilciler Meclisi üyesi ile bir araya geleceğiz. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geleceğiz. Basınla görüşmelerimiz olacak. Oradaki Türk STK'larla ve Türk iş insanlarıyla ve Türk toplumuyla da bir araya gelme imkanımız olacak. Birçok konuları tabii değerlendireceğiz. Bize söyleyecekleri olacak, bizim onlara anlatacaklarımız olacak ama burada önemli olan şey şu, yakın zamanda yaptığımız ziyaretlerde şunu görüyoruz ki özellikle Türkiye'nin uluslararası tezleri konusunda parlamentolarda görev yapan, çeşitli seviyelerinde görev yapan milletvekillerinin aslında Türkiye gerçeklerinden doğru haberdar olmadıklarını müşahede etme imkanımız oldu. Bunları düzeltiyoruz. Örneğin sözde Ermeni soykırımı ile ilgili bizim öncülük ettiğimiz tarih komisyonunun kurulması, siyasetçilerin değil, tarihçilerin, bilim insanlarının arşivlerde araştırma yapması gibi tezlerimizin yanlış olarak bilindiği ve bizim bunu durdurmaya çalıştığımız tam aksine gibi bir yanlış algıyla bazı milletvekillerinin bize soru sorduklarını gördük. Dolayısıyla bu anlamda bunları konuşacağız. Tabii birçok konu masada olacak. Bu anlamda Türkiye'nin birliğini, beraberliğini, güvenliğini söz konusu alan konularda çok açık ve net bir şekilde konuşacağız. Bölgesel anlamda, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor olduğumuz için bölgesel anlamda buradaki farklı unsurlarla, doğru olmayan, teröre bulaşmış olan unsurlarla Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı seviyelerde işbirliği yapıyor olmasının ne kadar yanlış olduğunu tekrardan anlatacağız. İnsan hakları, demokrasi konusunda bize bir takım eleştiriler getirenlerin bu noktada kendi uygulamaları konusundaki eksikliklerini, yanlışlıklarını onlara açık açık dile getireceğiz. Parlamenter diplomasinin güzel tarafı bu. Açık ve net bir şekilde birbirimizle konuşacağız.